Başkanı, değerli rektör hocalarım, akademisyenlerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, bakanlığımızın çalışma arkadaşları, değerli komutanlarımız, sektörümüzün değerli temsilcileri, yurt dışından gelen değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları. Uluslararası Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı'nın 18.si vesilesiyle sizlerle bir arada bulunuyor olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bu anlamlı buluşmanın ülkemizin siber güvenlik vizyonuna ve dijital dönüşüm yolculuğuna güçlü bir katkı sağlayacağını temenni ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilgi çağımızın en değerli hazinesi. Siber güvenlik ise bu hazineyi koruyan en kritik kale. Dijital dönüşüm hayatımızın her alanını yeniden şekillendirirken siber güvenlik bireylerden kurumlara, devletlerden uluslararası organizasyonlara kadar herkes için vazgeçilmez bir öncelik haline gelmiştir. İnternetin ve bağlantılı teknolojilerin baş döndürücü hızda yaygınlaşması bilgiye erişimi kolaylaştırırken siber tehditlerin kapsamını ve karmaşıklığını da artırmıştır. Bu bağlamda geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiğimiz 5G mobil elektronik haberleşme altyapılarının kurulması, işletilmesi ve hizmetlerin sunulmasına ilişkin yetkilendirme ihalesi, ülkemizin dijital geleceğine attığımız tarihi bir gelişme olduğunu özellikle belirtmek isterim. İhalemiz 2 milyar 125 milyon dolar asgari değerle başlayıp işletmecilerimizin rekabetçi teklifleriyle KDV dahil 3 milyar 534 milyon dolara ulaşarak büyük bir başarıyla tamamlandı. Bu anlamda emeği geçen bütün arkadaşlarıma ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu gelir iletişim altyapı yatırımlarımızı güçlendirecek, Ar-Ge çalışmalarımıza ivme katacak ve ekonomimize büyük bir katkı sağlayacak. 5G teknolojisi yüksek hızı, düşük gecikme süresi ve geniş bant bağlantı kapasitesiyle dijital ekosistemimizi yeniden şekillendirerek endüstriden eğitime, sağlıktan ulaşıma her alanda yenilikçi çözümler sunacak.
Ancak bu yenilikçi teknolojinin sunduğu fırsatlar kadar siber güvenlik açısından getirdiği sorumluluklar da elbette çok büyüktür, göz ardı edilmemelidir. 5G ağlarının yaygınlaşması, nesnelerin interneti, yapay zeka ve otonom sistemler gibi teknolojilerin kullanımını artırırken siber tehditlerin çeşitliliğini de önemli ölçüde genişletmektedir. Bu nedenle bu yeni teknolojik altyapımızın güvenliği de ulusal güvenliğimizin ayrılmaz bir parçası olarak düşünmemiz gereken önemli bir konudur. Saygıdeğer misafirler, 5G ile birlikte başlayan yeni dönemde Türkiye'nin dijital dönüşüm yolculuğunu siber güvenlik faaliyetleri açısından da daha güçlü, daha hızlı adımlar kat edeceğiz. Çünkü siber güvenlik yalnızca bir teknoloji meselesi değil, ekonomik, sosyal ve ulusal güvenliğimizin temel taşıdır. Bankalardan kritik altyapılara, sağlık sistemlerinden ulaşım ağlarına kadar her alanda siber tehditlerle karşı karşıyayız. 5G ile birlikte artan veri trafiği ve bağlantılı cihaz sayısı, milyarlarca cihazdan bahsediyoruz, siber güvenlik düzenlemelerinin, veri egemenliğinin ve yapay zeka destekli güvenlik çözümlerinin önemini daha da artırmaktadır. Daha fazla cihazın ağa bağlanması, siber korsanlar için yeni saldırı yüzeylerinin oluşması demektir. İşte bu nedenle bu yılki konferansımızın teması olan siber güvenlikte gelecek yaklaşımları ve siber güvenlik düzenlemeleri sadece ülkemiz için değil, küresel ölçekte de kritik bir platformdur. Siber güvenliğin güçlü stratejilerle mümkün olduğu anlayışıyla bakanlığımız ulusal siber güvenliğin sağlanmasına ilişkin görev ve yetkileri doğrultusunda ulusal siber güvenlik stratejisi ve eylem planlarını hayata geçiriyor. 2013-2014, 2016-2019 ve 2020-23 dönemlerinin ardından geçtiğimiz yıl yayımladığımız Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı 2024-2028 ile ülkemizin bu alandaki stratejik yaklaşımını somut kazanımlarla sürdürmeye ve dönüştürmeye devam ediyoruz. Bu planda insan, savunma, caydırıcılık ve işbirliği temalarından yola çıkarak 6 stratejik amaç tespit ettik.
Siber dayanıklılık, proaktif savunma ve caydırıcılık, insan odaklı siber güvenlik yaklaşımı, teknolojinin güvenli kullanımı ve siber güvenliğe katkısı, siber tehditlere mücadele, yerli ve milli teknolojiler, uluslararası alanda Türkiye markası. Bu amaçlar doğrultusunda 18 ulusal siber güvenlik hedefi ve 61 eylem maddesiyle kamu, özel sektör, akademi ve vatandaşlarımızla işbirliği içinde çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz bünyesindeki Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz USOM, ülkemizin siber sınırlarını korumada öncü bir rol üstlenmektedir. USOM 14 sektörel SOME ve 2374 kurumsal SOME ile koordineli çalışarak 8237 uzman personeliyle ülkemizin siber olaylara müdahale kapasitesini güçlendiriyor. Bakın, 2025 yılı Ekim ayı itibarıyla 74.594 zararlı bağlantıyı altyapı seviyesinde erişime engelledik ve 306 güvenlik bildirimi yayınlayarak ilgili kurumları uyardık, onlarla paylaştık. USOM'un geliştirdiği yapay zeka teknolojisiyle vatandaşlarımızı dolandırmaya yönelik, son günlerde bu biraz daha sanki artış göstermiş, ortalama 74.205 alan adını tespit ettik oltalama yöntemiyle ve bunları da engelledik. Gerçekten büyük rakamlar. Sadece son bir haftada 502.173 zararlı internet sitesine 75,1 milyon erişim engeli uyguladık. Ayrıca yerli ve milli yazılımlarımız Azat, Avcı, Kasırga, Atmaca ve Kule ile toplam 17 milyon IP adresi için düzenli taramalarla zafiyete ait riskler proaktif şekilde tespit ediliyor. Haftalık 104 farklı taramada 286 portu güvenlik açısından inceliyoruz, denetliyoruz. USOM sadece 7 saatte yaklaşık 242.133 kritik web sitesini zafiyetlere karşı tarayabilecek bir kapasiteye sahip.
İşletmeler tarafından iletilen raporlara göre 2024 yılında 215 binin üzerinde, 2025 yılı Ekim ayı itibariyle ise 182 binin üzerinde siber saldırı raporlanmış ve engellenmiştir. Bunların bir an engellenmemiş olduğunu düşünelim. Elbette bunu biz somelerimizle, uzmanlarımızla, sektörümüzle hep beraber yapıyoruz. Ama şimdi 5G altyapımızın siber güvenliğini sağlamak için yerli ve milli çözümlerimizi daha da geliştireceğiz. Örneğin 5G ağlarında kullanılan yazılımların ve donanımların güvenilirliği, USOM'un yapay zeka destekli analiz sistemleriyle sürekli denetlenecek. Olası tehditler gerçek zamanlı olarak tespit edilip gerekli önlemler alınacaktır. Sektörümüzün değerli temsilcileri, Uluslararası Telekomünikasyon Birliği'nin 2024 yılı Küresel Siber Güvenlik Endeksine göre Türkiye 100 tam puan alarak seviye 1 rol model ülke kategorisindedir. 19 Mart 2025 tarihinde Siber Güvenlik Kanunu'nu da yürürlüğe aldık. Bu kanunda Türkiye'nin siber uzaydaki ulusal çıkarlarını korumayı, kamu kurumları, özel sektör ve bireyleri siber tehditlere karşı koruma altına almayı, siber güvenlik kapasitesini artıracak yerli, milli siber güvenlik ekosistemini güçlendirecektir. İnternetin hızla gelişen altyapısı ve sosyal medya platformlarının yaygınlaşması, dijital ortamda hukuki düzenlemelerinin önemini de bir kez daha ortaya koymaktadır. Bakanlığımız 5651 sayılı kanun çerçevesinde sosyal medya platformlarına yönelik düzenlemeleri de titizlikle takip etmektedir, yürütmektedir. 2020'de eklenen 4. maddeyle Türkiye'de günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcılarına yetkili makamlarla muhataplık kurma, kullanıcı başvurularını cevaplama ve yükümlülükleri yerine getirme sorumluluğu getirilmiştir. 2022 yılında 7418 sayılı kanun ile de yapılan düzenlemelerle ise bu yükümlülükler daha da kuvvetlendirilmiştir.
Türkiye'de günlük erişimi 10 milyondan fazla olan sosyal ağ sağlayıcılarının temsilcilerinin tam yetkili ve sorumlu olması, şeffaf raporlama, eşit ve tarafsız davranış ve kriz planı oluşturma yükümlülükleri düzenlemelerle hayata geçirilmiştir. Özellikle çocuklarımızın sosyal medyada korunması, bakanlığımızın öncelikli gündemlerinden bir tanesidir. Elbette Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız ve ilgili bütün kurumlarla da bu noktada işbirliği halindeyiz. Hiç şüphesiz çocuklar sosyal medya platformlarında dezenformasyona yetişkinlere kıyasla daha fazla maruz kalıp gerçekle kurguyu ayırt etmekte zorlanabilirler ve zorlanmaktadırlar. Yapay zeka gibi teknolojilerin hayatımızda hızla yer alması bu riskleri elbette artırmıştır. Bu nedenle bildiğiniz üzere 16 yaş altı çocuklar için sosyal medya kullanımına yönelik yeni düzenlemeler üzerinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlk aşamada 13 yaş altı için bir düzenleme düşünülmüşse de bakanlık olarak önerimiz uluslararası literatürde de uyumlu bir şekilde 16 yaş altı kapsamlı bir düzenleme yapılması yönündedir. Belki 15 yaş olacak. Bunu konuşuyoruz bütün ilgili taraflarla. Sosyal medya sağlayıcılarına bu konuda yükümlülükler getirerek çocukların korunmasını daha etkin hale getirmeyi ve ailelerin bu sürece aktif katılımını sağlamayı hedefliyoruz. Teknik ekiplerimiz uygulanabilir bir model üzerinde yoğun bir şekilde de gayret ediyor. Yoksa siz uygulanamaz bir modeli ortaya koyarsanız hani sonuç akım kalacaktır maalesef. Onun için bu konuda da önemli çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim. Değerli misafirler, siber güvenlik sadece teknolojiyle değil, insan odaklı bir yaklaşımla ancak güçlendirilebilir. 5G'nin getirdiği yenilikler, insanların siber güvenlik farkındalığını artırmayı, eğitim programlarını yaygınlaştırmayı ve siber güvenlik kültürünü kurumsal yapılarımıza entegre etmeyi daha da kritik hale getirmiştir. Bu kapsamda bu önemli konferansın 5G teknolojisinin siber güvenlik boyutları, siber güvenlik düzenlemeleri, veri egemenliği, yapay zeka ve blok zincir gibi alanlarda yeni ufuklar açacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Sözlerime son verirken 18. Uluslararası Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı'nın siber güvenlik farkındalığını artıran, yenilikçi çözümler üreten ve ülkemizin dijital geleceğini güçlendiren kararlar almasına vesile olmasını ben buradan temenni ediyorum. Geniş bir katılım var. Salonun üst kısmı da doldu maşallah. Ben böyle bir organizasyonu düzenlersiniz, her türlü hazırlığı yaparsınız. Kimse katılmazsa değerli başkanım hiçbir anlamı olmaz. Onun için salon doldu. Ben değerli katılımcılara da huzurlarınızda hepinize teşekkür ediyorum. Konferansımız hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.